Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok korkunç bir şey yaşandı.
Evet arkadaşlar öyle bir şey oldu ki.
Arkadaşlar bunları aslında abim bulmadı. Abimin eline geldi, büyülendi falan.
Hayır arkadaşlar bakın şimdi. Ben bir ben bir map indirmiştim. Böyle hani bir eşyayı böyle üst üste atarsın bir şeyler oluşur ya.
Hı hı.
Ben okudum bu İngilizceleri. Tamam mı? Buradan item geldi. O end kristaliyle çubuk. İkisini attım. Gel. E, aynen o sandık çıktı. O sandık değil.
Sonra.
Şu ikisinin arasındaki sandık çıktı arkadaşlar. Ondan sonra ben uzaklaştım buradan. E, hatta gel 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 gösterelim gel.
Arkadaşlar lapis çıktı.
Aynen. Ben bir kazdım arkadaşlar.
Lapis var.
Bak size yemin bile edebilirim. Bakın. Biz normalde bu dünyada survival çekecektik.
Kendi.
Ama ben burayı kazdım. Hatta bakın. Şurada, şurayı görüyorsunuz değil mi? Burayı ben yaptım. Aşağı doğru kazmıştım. Çıktım tekrardan. Sonra arkadaşlar bir daha indiğimde e, toprakla çıkayım diye ben burayı kazdım. Ve arkadaşlar buradan bir altmış dörtlük ve yirmi yedilik e, şey çıkamaz değil mi?
Ne?
Ama buradan çıktı. Bak Çınar senin elindeki de büyülenmiş. Gördün mü? Ha ben sandıkta şey diyor.
Hı hı. Ha, ha.
Bak bak gel.
Evet doğru.
Gel. Bak şimdi. Gel Çınar yanıma gel. Yanıma gel yanıma. Gel gel yanıma gel. Bak şimdi. Bakın arkadaşlar Çınar. Bak şimdi ben sana tahta taş kılıç atıyorum, tamam mı? Taş kılıç elinde değil mi? Bak büyülendi. Ve bir şey geçiyor arkadaşlar buradan dünyaya.
Aa, tahta şeyler de büyülendi.
Evet gördün mü? Arkadaşlar ben kendi kendime... Bak bak bak. Bir şey gördüm az önce. Biz bunu bir önce de gördük. Bak bak bak. Çınar bak burada. Bak bak burada. Bak buralarda bak bak gördünüz mü? Gösterdim mi?
Evet. Bak arkadaşlar. Burada geçen. Lan buraya da lapis gelmiş.
Çınar gel gel. Sana da hemen elmas kılıç elmas kılıç şey yapayım. Ve bunu vereyim. Ver, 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 önümde mi? Vuramıyorum da ona. Vuramıyorum da. Öyle hızlı gidiyor ki vuramıyorum da.
Arkadaşlar.
Oha. Vurdum sana. Gel yanıma gel.
Vuracak gibi arkadaşlar.
Bak sen.
Vuracak.
Gel Çınar. Bekle gel sen yanıma. Gel yanıma. Bak gel şu sandığı al. Sandığın içindekileri al.
Arkadaşlar gördünüz değil mi?
Al o sandığın içindekileri.
Bak sonra onları eline al göster arkadaşlar. Gördünüz büyü, büyüsüz değil mi o kılıçla kürek? Ben de büyülendi işte. Arkadaşlar ben böyle direkt kafa yedim. Bekle. Ben komut kullan.
Arkadaşlar bir de ben size bir şey göstermem lazım.
Arkadaşlar ben iki dakika komut kullanarak et getirtmem gerekiyor. Ve arkadaşlar size bir şey daha söylemem gerekiyor.
Arka...
Ee, biz ben az önce oynuyordum ve
Gördünüz.
aynen hem o arkadaşlar hem de böyle çok hızlı sabah akşam oldu.
Gördünüz arkadaşlar.
Çok hızlı sabah akşam oldu.
Gördünüz. Gördünüz. Gördüğünüz gibi. O abi
Sonra bir baktım birden büyülenme.
Ben de inanmadım.
Komut yazmışsındır. Ama arkadaşlar bize inanın ki biz hiç komut yaz. Ben hiç komut yazmadım bak.
Gördüm zaten. Sadece ben bir saat girmeyi denedim. Gittim su falan içtim.
Aynen. Şimdi ben hemen et getirdim kendime.
Ben kum kazacağım.
Tam kaz da. Bak gördün mü bak. Bak gö büyülendi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve onun sopa hayır.
Sopa büyüleniyor mu?
Bakın o sen oha! Oha!
Ne varsa.
Ben de burada bir yer var gibi görünüyor. Ama yok.
Yerin altı gözüküyor.
Aa görüyorum baba. Arkadaşlar benim ekranımdan gör, görüyordur.
Yerin altı gözüküyor.
Lan bana vurdu bu.
Oha!
Bana vurdu.
Harbiden.
Tamam ben onu vuracağım. Yarım canını götürmüş. Arkadaşlar üç üç canım gitti ya. Acıktın mı sen?
Hiç mi?
Sana, sana da et getirdim ben. Nerede o?
Bakın. Evet gel.
Acayip ses geliyor arkadaşlar. Çınar oyunun sesini kıssana.
O bak orada.
Ve şu balçık, balçıkları niye vermişler anlamadım.
Arkadaşlar bak. Yine oluyor.
Aynen. Hıp hızlı oldu bakın. Bakın gördünüz mü bak.
Doğru diyorsun.
O ayı göster ayı. Bak ayı.
Hani ay
Bak o. Bak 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 gördünüz mü? Bak güneşi göster.
gözükmüyor ki.
Ben de görünüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oyun kafayı yedi.
Herobrine gelmiştir.
Herobrine geldi dedi ilk Çınar. Ben dedim ki yok Herobrine değildir. Ama
Herobrine.
nereden biliyorsun? Ve bak bak Çınar bak şimdi.
Gelmiştir.
Beni göster. Bakın ben şimdi Çınar'ı e, o etrafına şu şeyleri yaptı ya. Şimdi onu ben başka yere atmayı deneyeceğim ama beni kapatacak şimdi. İyi izleyin.
Havaya atın.
Bakın. Oha! Ben de böyle oldu.
Gördüğünüz gibi.
Aa, hiçbir şey olmadı.
Ne oldu lan?
Servet.
Oha, bende görünmez bir duvar her zaman geliyor bak. Yok şu an gelmiyor. Aa, yanımda bak görünmez bir blok var.
Hani
Yanımdan gelip gelip duruyor bak. Onun üstünden çıkıyorum ben. Oha çok büyük olmuş bu. Nasıl oldu?
sen bir saattir koyuyor.
Arkadaşlar herhalde o bizi korumaya çalışıyor.
Bak. Bak yine. Arkadaşlar yol var. Yol takip edeceğim ben.
Aynen ha. Oha bu ne? Oha. Hemen büyük arkamdan çıktı senin.
Yine aynı şey. Arkadaşlar
Arkadaşlar ben kafayı yemiş durumdayım şu an.
böyle diyor. Böyle geliyor. Bak bu bana yolu gösteriyor. Böyle diyor. Çok kasıyor.
Arkadaşlar bak inanabilirsiniz. Bak göster Çınar, gel dünyayı göster. Ayarlara gir. Bakın şimdi. Bakın. Ben direkt bunu indirdiğim belli oluyor değil mi arkadaşlar? Bakın. Bakın şimdi. Bakın. Bakın şimdi global kaynaklara girelim. Bizde normalde var da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz hiç eklemedik. Görüyorsunuz boş. Biz hiç eklemedik.
Modern desene lan.
Yok. Bak görüyorsunuz arkadaşlar hiçbir şey eklemedik biz. Ve arkadaşlar nedense bu yeni sürümden mi ne? Ama bence bu yeni sürümden değil ya. Komut bloğu falan koymuşlardır kesin bu dünyada. Komut bloğundan oluyordur. Gel.
Çıkamıyorum.
Bekle bekle ben o... Gel Çınar beni takip et gel.
Arkadaşlar öyle pis kastı ki.
Çok fazla kastı arkadaşlar.
Dünyanın içi gözüktü.
Şimdi gel. Arkadaşlar o büyük mavi şeyi kazacağım ben şimdi. İçinde komut blokları olduğunu görürsünüz. Gel göster.
Evet.
Gördüğünüz gibi sadece ve sadece komut bloğu var. Çınar kapatsan oraya.
Kır abi.
Ben de neresi oldu görünmüyor.
Kır kır. Kır. Kır kır. Heh. Komut bloğunu da kır.
Ha, komut bloğu kırılmıyor. Ama dokunma sakın komut bloğuna.
Nasıl yani?
Çekil oradan.
Dokundum.
Çekil, hiçbir şey yapamazsın. Creative olman lazım. Çınar yanıma gel.
Ne vuruyorsun?
Pardon. Heh. Kapattım.
Arkadaşlar orada bir kafa gördünüz. Bir şey çıkıp indi. Lan!
Aa vuramıyorum abi, çok hızlı bu.
Yani
Vurdum vurdum vurdum. Ona vurdum ama hiçbir şey olmadı.
arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar her yerden çıkıyor.
Abi az önce burada azıcık lapis vardı.
Arkadaşlar gel lapisleri kır.
Oha Çınar buraya bak dolmuş.
Oha. Geleyim.
Ah kafasını gördüm ben onun.
Lan gördüm zaten. Arkadaş abi.
Ben vurdum yanlışlıkla.
Ben de sana vuracağım üç kere. Bir, iki, üç.
Mal ilkini ben vurmadım.
Beni takip ediyor.
Arkadaşlar bak çok bağırmış olabilirim. Hemen çık çıkmış da olabilirsiniz ama arkadaşlar bakın lütfen çıkmayın. Bakın lütfen diyorum. Bir dakika lan. Bu havai fişek ne iş? Oha! Havai fişeği koydum bakın ne oldu? Havai fişeği bastı. Olana bak. Arkadaşlar o havai fişekten oldu hepsi.
Ben de bir sürü koyuyorum.
Mal! Öldüm ben.
Lan.
Oha buz yapmış lan bu buraları. Buraları bu, buz yapıp duruyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çınar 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 benim ekranımdan bak. Ama hayvan orada bekliyor. Ya bir daha mı bastın?
<laughs> Olo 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 olo. Şu an bedrock kostümüm olsa var ya. Hepsi bitmişti bile.
Benimki de buradan.
Bak şu kasklılara ben çok sinir oluyorum.
Ben vallahi havai fişeği attım. Hı. Lan.
Ben vallahi geri çekiliyorum.
Bay bay. Allah. Ölmedim lan.
Lan. Şunların hepsi ölsün bir içinde hiç kalmış.
Arkadaşlar neyse video bu kadardı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ben ben hemen
Kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
arkadaşlar yorumlarda yazın. Ben bu dünyayı sileyim mi yoksa silmeyip yeni şeyler gelsin mi? Böyle inceleme videosu falan gelsin mi? Tamamen inceleme. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada dislike kabul etmiyoruz. Haberiniz olsun.
<laughs> Neyse arkadaşlar ve bye bye.